Eyvallah tertip. Bu iyiliğini unutmam.
Ne demek kardeşim? Çok uzatma ama.
Sen merak etme.
Alper?
Ah be Ayfer. Yıllar sonra nezarethanede mi karşılaşacaktık?
Alper, gel buraya.
Geçen gün gittim mahalleye. Bakkal kapanmış. Her şey değişmiş.
Biz de değiştik diyeceğim ama... Aynı yüz baksana.
Hep o dönemi özlüyorum biliyor musun? Ne güzeldi ortaokul. Çocuklar gibi böyle şendik derler ya.
Çocuktuk ya Alper. O yüzden olabilir mi?
İlk aşkındın sen. <laughs>
Biliyorum. Yazdığın aşk şiirine bir hafta güldüm diye konuşmamıştın benimle.
Ama ayıp yani ya. Aşkını itiraf eden adama gülünür mü?
Ne yazdığını hatırlıyor musun?
Tamam hatırlatma. E anlat bakalım sen nasıl düştün buraya?
Aptallık işte. Bir bataklığa battım, çıkamadım. Üniversitenin ilk senesi uyuşturucuya düştüm. Önce içtim, sonra da sattım.
Kendini aşmışsın ama. Şahin'in kuryesi olmuşsun.
Yolun sonu.
Saçmalama. Bir hata yaptın. Evet tamam bir sonucu var ama telafi edebilirsin.
Bana üzülme Alper. Benim günlerim sayılı. Er ya da geç Şahin beni bulunca öldürecek zaten.
Ayfer.
Senden tek bir isteğim var. Aileme haber ver. Yıllardır görmüyorum onları. Tek isteğim. Eski günlerin hatırına.
Allah Allah, kim geldi acaba? Alper?
Rahime teyze. Nasılsın?
İyiyim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alper oğlum nasılsın?
İyiyim.
Sonunda polis oldun ha. Çocukluk hayalinde.
Oldum ya. Çok şükür Hasan amca. Çok şükür.
Aferin oğlum sana.
Gurur duyuyorum seninle.
Sağ olun.
Gel otur şöyle bakalım. Anlat bakalım neler yapıyorsun.
Gel gel.
Benim aslında size bir haberim var. Yani onu söylemek için geldim.
Ne haberi?
Ayfer'den.
Kızıma bir şey mi oldu?
Ne istiyorsunuz?
Bizden birini Şahin'le tanıştıracaksın. Silahlara talip bir tüccar olarak.
O kadar, gerisi bizde.
Çok riskli değil mi?
Onu biz düşünürüz. Sen kafana takma.
Eğer yaparsan hakkında en ufak bir suçlama bile olmayacak. Hapse de girmeyeceksin.
Tanık koruma istiyorum.
Tamam. Kimliğini değiştireceğiz. Ondan sonra sen nereye gitmek istiyorsan oraya git.
Olmaz ya, Şahin bulur beni yine.
Bulamaz.
Bak, sana hayatının fırsatını sunuyoruz. Zaten öleceğini düşünmüyor muydun? Al sana yaşama fırsatı.
İki şey istiyorum.
Ne?
Kimliğim değiştiğinde Latin Amerika'ya gideceğim. Orada gizlenmek istiyorum.
Kabul.
Şahinlerle tanıştıracağım polis Alper olacak.
Ne?
Yanımda o olursa bu işi yapabilirim. Başkasına güvenemem.
Sınanma sırası bana gelmiş anlaşılan.
Müdürüm, küçük bir operasyonu bile batırdı. Böyle büyük bir operasyon nasıl vereceğiz?
Olmaz. Başka bir yol düşünelim bence.
Hüsnü sen ne diyorsun?
Bilmiyorum baba. Alper'e güvenelim. Ama böyle bir işi kotarabilir mi? Biraz riskli.
Müdürüm, yine Ankara'dan aradılar.
Alper'i çağırın bana hadi.
Usta. Alper'le falan olmaz bu iş.
Bence de olmaz ama baksana. Ankara saat başı aramaya başladı. Başka şansımız yok ki usta.
Ben bir Alper'e bakayım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hiçbir şey.
Sana bir şans daha vereceğim.
Sahiden müdürüm.
Çok önemli bir operasyonda görev alacaksın. Ama bunu da batırırsan bu seninle son konuşmamız olur ona göre.
Anladım müdürüm. Sizi mahcup etmeyeceğime söz veriyorum.
Umarım sözünü tutarsın ha?
Görev ne müdürüm?
Geç yerine. Sallama oğlum. Engin müdürünün yanına git. Her şeyi anlatacak o sana hadi.
Emredersiniz.
<laughs> Şimdi. Hadi bakalım.
Yeni kimliğim bu. Demir Yücel. Uyuşturucu satıp silah alan bir adamsın.
Anladım.
Genelde yurt dışında yaşıyorsun. Pasaportuna göre girmediğin ülke kalmamış. Ama asıl pazarın Asya.
Hı hı.
Peki bizim hikayemiz nasıl tanıştık yani?
Hikaye şu. Kuryelik yaptığın sırada az kalsın havaalanı polisine yakalanıyordun. Seni orada kurtaran Alper. Yani Demir oldu.
Sonra da arkadaş oldunuz. Zamanla Demir'in karanlık bağlantıları olduğunu öğrendin. Unutma, uzak doğulu alıcılar için çalışıyorsunuz.
Bu senin yeni hattın. Ayfer ve diğerleriyle irtibat kurman için.
Bu gece yeni evine git. Operasyon başlayana kadar iki gününüz var. Hazırlığınızı yapın.
İki gün sonra operasyon başlayacak. Zorlu bir operasyon olacak ama kendini kanıtlaman için büyük bir fırsat. Dediğin kadar iyi polis misin göreceğiz.
Bu taraftan.
Ay.
Şöyle geçin şuraya.
Kızım nerede?
Şimdi getiriyorlar. Ee, burada bekleyin siz.
Kalbim yerinden çıkacak Hasan.
Sakin ol bak, tansiyonun çıkmasın.
Ay kızım.
Anne. Annem.
Kızım. Güzel kızım benim. Kuzum neredeydin sen?
Annem.
Amirim, sevdiğim insanlara bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek oğlum?
Gel, gel anneciğim.
Gel.
Gel otur anneciğim, gel.
Gel otur.
Otur anneciğim.
Alper, hazır mısın oğlum?
Hazırım başkomiserim.
Aklı başına gelmiş biraz. Kıyafeti abartmamış.
Ayfer, sana güvendik ama üzerinizi aramazlar değil mi?
Aramazlar, merak etmeyin.
Biz yakında beklemede olacağız. Siz sakin olun. Adamın huyuna gidin.
Hı.
Anlaşana kadar planı bozmuyoruz.
Baş üstüne müdürüm.
Hadi bakalım.
Bunu da batırırsa var ya, yatacak yeri kalmayacak.
Bence başaracak. Ben güveniyorum.